Selam arkadaşlar, yeni bir P U B G bölümüne hepiniz hoş geldiniz. İnenler var tam böyle sol tarafıma. Kankam sen de şunu tut. Lan buradaki ne alaka? Tamam. Onların ikisi gitti. Bak bu arkadaş bende oyun oynuyor şu an. Belli. Belli yani. Gelme artık, gelme artık. Abi oha. Oha. Ses de var. Ya yok yok, benim şu kiti basmam lazım. Bunlar var ya, beni öldürecek ya. Oğlum oradan bir ses aldım ama. Garip bir ses, dur. Ne oluyor? Bir gel buraya. Bak içerideki hareket etmeye başladı onu vurunca. Kankam o seni yaşatmayacak bu arada. Yanacaksın. Kaçarın yok. Ben böyle adam yakmayı severim. Sen de onlardan birisin. Ne oluyor lan? Hala sesler duyuyorum ha. Yemin ediyorum var ya. Ben de iyice paranoyaklaştım bu arada. Ver ver ver. Şuradan ne biz hani alırsak alalım. Sonra da buradan gidelim arkadaşlar. Şimdi. Geldi. Hoş geldi ama. Biz gelen adamları iyi karşılarız. Var mı takım arkadaşın? O da geldi. Bak killemiyorum. Beni vurursa gelsin kaldırsın seni. Hadi. Buradayım. Geliyorum. Lan. O bir gitsin. Ya kardeşim. Böyle kaçarak olmaz bu işler ya. Tamamdır. Ulan var ya şurada kaldırıyor sandım ha. Şunu görünce dedim herhalde kaldırıyor. Ver ver ver. Ee, nasıl yapacağız? Abi benim gitmem lazım. Arka tarafa yetişebilirsem bakayım. Bakayım bakayım. Bir dakika var. Oo, her türlü yetişirim tamam. Gençler. O iş öyle kolay değil ya. Basıyorum. Sağda solda inşallah yoktur. Tamam. Çakallara bakar mısınız Allah aşkına? Biz açtık buraları. Adamlar hemen koşuyor ya. Arkaya bakma yok. Şunlardan şöyle ne bulursak alalım gidelim biz. Ay adamların hepsi burada.
Bak bunlar şuradan muhtemelen uçacaklar. Uçmadı lan. Oha oha. Tamam, biri yandı. Yanarak can verdi hatta. Ulan. <laughs> Güzel taktik kanka, vallahi helal olsun. Gerçekten helal olsun, güzel taktik. bin I Q'nun hani kralını yaptı adam. Ben hiç tahmin etmiyordum ya. Ama çok oyaladın beni. Beni çok fazla oyaladın. Aha. Vallahi gördüm adamı. Kardeşim. Ne yapıyorsun lan? Oğlum hiç mi sağına soluna bakmıyorsun? Allah dur. Diğeri de beni gördü. Hayır hayır hayır. Lan ne var burada? Bir şey yok. Güzel bir yere geçmem lazım. Bu arkadaşlarla çatışabilmek için. Abi donup duruyor oyun arkadaşlar. Görüyorsunuz ya. Hadi üç mermi. Lan oğlum çok açık ya. Çok iyi oldu. Ulan bomba da yeriz biliyor musunuz? Bak. O olmadı. Olmaz. Aha. Ulan takım arkadaşı sandım ha. Yemin ediyorum dedim. Güzel oyun yapıyor elemanlar. Güzel pikliyorsun. Bak. Arabamdan bir uzak durmanı istiyorum öncelikle. Yok alanda değilim. O da alanda değil yani. Bir şekilde kapışıp girmemiz lazım ve bu alana giremezsek öleceğiz. Bak. Şöyle yapalım. Çok güzel de eşyatı attık. Çok güzel de attık ama ne işe yarıyor arkadaşlar? Bir sorun, ne işe yarıyor? Sıkıyorsun, iyi sıkıyorsun. Harbiden iyi sıkıyorsun ama böyle olmaz kankam. Ben sadece açığa çıktığımda hani sıkıyorsan bu çatışma değil.
Öleceğiz. Kanka hani sen bence almadın bu çatışma yani. Aldığını düşünüyorsun ama bence sen almadın. Her neyse. Biz çıkalım. Abi A K M daha iyi olur ya. Hatta ikisini de A K yapsam. Yapma be, yapma be. Kankam ver bana. Ver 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 ver. İyi aldık. Şimdi şunu takacağız. Ustumuzu içeceğiz. Kendine iyi bak kardeşim. Kendine çok iyi bak. Oo, M yirmi dört. Aha. Bana mı salladı? Yok çok bana falan değildi o da. Dur. Kanka hayır. Güzel aldık. Ulan inşallah teksindir ya. Canım az. Bas şunu. Bas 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 bas. Aha geldi. Çok iyi. Başka var mı? Sanırım başka yok arkadaşlar. Aha. Lan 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 lan. Sizi bir çekeyim. Varsa da aşağıda vardır da. Abi. Aha adam şeyde ya. Kulenin çatısında herhalde. Bas şunu. Ulan be. Vallahi var ya son anda yırttık paçayı. Şunların var mıdır acaba takım arkadaşı? Ver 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 ver. Uy sekiz mi? Yapma be. sekiz şu an var ya. Mükemmel olur. O da baygın. Oha lan vurduktan sonra geldi mermisi. Buggy ile gelmiş var ya bir de. Lan. Tutuyor lan bir de onu tutuyor ya. Abi çok kötü oldu ya. Vallahi çok kötü oldu. Oraya çıkamıyorum arkadaşlar. Şuradan oynayacağım bir dakika. Arabalarına bir inseler alacağım. Sıkıntı yok. O bir. O temiz bir kill. Gösteriyorsun kendine.
Hadi. Yaparsın sen. Vakit dar hadi. Ya var ya. Sen de gel. Kardeşim. Oh be. Vallahi bu kadar uğraştıracağınızı hiç tahmin etmezdim ha. Basalım şunu. İyi aldık arkadaşlar. Her ne kadar oyalansak da iyi aldık. Arabaları var önümde. Ya kardeşim. Sen bir gel bakalım. Acaba takım arkadaşı nerede? Ya da var mı? Yok gibi be arkadaşlar. Neyse biz gidelim. Çok oyalanmayalım. Alan çünkü karşıda. Genelde burada arkadaşlar alanı nereye attığı çok önemli oluyor. Çünkü hani tepe falan da var. Sıkıntı olabiliyor çoğu zaman. Birini gördüm, bir dakika. Bot mu değil mi bilmiyorum ama şu altıyı benim takmam lazım artık. Drop'un olduğu tarafa bir bakalım. Zaten şu an aha. Kanka M on altı ile sıkıyorsun. Allah. Hedefimde burada durmak yoktu ama on üç mermi var. Bakalım onun takım arkadaşı var mı? Kankam tek tabanca takılıyorsun anlaşılan. Seni ben alayım. Uzaklaşayım buradan. Haydi gidelim. Drop'un olduğu tarafa bir bakasım vardı demin. Bir türlü gidemedik oraya, dur. Bir de o tarafa bakacağım. Bak şu an işin rengi değişti abi. Bizon mu var? Abi ses bug'ı mı oldu oyunda? Aha gördüm. Sen bir gel.
O bayıldı da. Nereye sıkıyordu bu arkadaşımız acaba? Şimdi onların hepsi alanın dışında. Bana doğru gelecekler. Hadi bakalım. Güzel yer aldık. Tam da alanın içindeyiz var ya. Benim yerimi biliyorlar. Kanka o arabayla ben sizi alana çok hani sokmam gibi geliyor ama. Bir deneyin şansınızı. Ya abi. Olmasa olmaz mı ya? Olmasa olmaz mı şu olay? Beni buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.